Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Bosch Maxx W F O iki bin iki yüz altmış bir T R çamaşır makinesi ile birlikteyiz. Bu cihazı yine aniden görmüşken sizlerle paylaşmak istedim. Onun için bu videoyu biraz hızlı geçeceğim. Şimdi isterseniz cihazın özelliklerinden kısaca bahsedeyim. Özelliklerine gelirsem cihaz altı kilo bin yüz devir, enerji sınıfı A, sıkma verimi C, yıkama verimi A. Kısaca, e, özellikleri bu şekildeydi dostlar. Şimdi isterseniz cihazın şöyle bir tasarımına değineyim. Şöyle göstereyim size tamamen cihazı. Şu kapak kısmı biraz böyle değişik olmuş, artık soyulmuş mu ne olmuş bilmiyorum ama kısaca tasarımını şöyle göstereyim. Ben beğendim işin doğrusu, size o kadar söyleyebilirim. Şuranın yine böyle gri renk olmasına, aynı şekilde şu pompa kısmının da böyle gri renk olmasını sevdim. Gerçi o kısım orijinal mi orasını bilmiyorum ama yine de böyle gri görüntüsünü ben sevdim. Hem beyaz hem de gri'nin böyle uyumu güzel olmuş. Deterjan gözüne gelirsem burada bir Bosch logosu, şurada da Maxx serisinden olduğu için Maxx logosuna yer verilmiş. Şöyle deterjan gözü biraz kirli, onun için kusura bakmayın. Burada ana yıkama bölümü, şurada yumuşatıcı bölümü, burada da ön yıkama kısmı var. Böyle normal her zamanki o bildiğiniz sıradan bir deterjan gözüne sahip. Şöyle kontrol paneline gelsem, kontrol paneli de dostlar gayet yine sade, hani anlaşılır, kullanışlı bir yapıda. Zaten bundan önce biz e, Bosch Maxx W F L iki bin altmış kullanmıştık. O tabi bin devirdi, bu bin yüz devir bir cihaz. O, o tabi yine gayet kullanışlıydı, gayet iyi bir cihazdı. Bosch'un sağlam olduğu cihazlardan, yani kısaca Bosch'un en kaliteli cihazlarından biri diyebilirim sizlere. Şöyle programlarına gelirsem, şöyle bu arada ekrandan da bahsedeceğim. Şöyle beyazlar, renkliler, otuz derece elli sekiz dakika. Şöyle bir saat sıfır altı dakika. Şöyle altmış derece. altmış derece lekeler. Bu arada şu kısım beyazlar renkler kısmı. Şöyle doksan, altmış derece ön yıkama, ön yıkama yapmak için durulama yirmi dakika, sıkma, boşaltma, şöyle yünler ve soğuk. Şöyle yaptığımızda ipekliler, hassaslar otuz derecede. Şöyle yaptığımızda altmış derece sentetikler, kırk derece, otuz derece ve şöyle yaptığımızda da iptal oluyor. Şöyle açalım. Şuraya geldiğimizde dostlar şöyle bir ekranı var. Bu ekran sadece e, süreyi gösteriyor ve aynı şekilde zaman gecikmesi yapmanıza yarayan bir ekran. Yani öyle e, herhangi bir çok detaylı bir özelliği yok. Şöyle bastığınızda buradan e, beyaz renkler programı için bir saat, iki saat, üç saat, dört saat gibisinden buradan zaman geciktirmeyi yapabiliyorsunuz.
Tabi bunda diğer modellerdeki gibi yirmi dört saate kadar erteleyemiyorsunuz. Bildiğim kadarıyla on dokuz saate kadar erteleniyor bunda böyle. Heh, şu şekilde normal zamanında da geri dönüyor. Şuraya baktığımızda buradan da yıkama adımları var. Bu hazır oluyor. Yıkama, durulama ve sıkma gibi yıkama adımlarına yer verilmiş. Burada da devir tuşunu yer verilmiş. Şöyle bin yüz devir, dokuz yüz, sekiz yüz, yedi yüz, altı yüz. Şu da şöyle yaptığınızda suda bırakma oluyor. Şuraya baktığımızda dostlar bu tu-, bu tuşların da tam anlamlarını bilmiyorum. Onun için internetten bulabilirsem bunların, e, ne işe yaradığını buraya yazarım. Eğer bulamazsam da siz artık yorumlardan bakarsınız. Şöyle bunlar zaten süreyi arttırıyor. Şurada bildiğim kadarıyla bunun kolay ütüleme olması lazım diye hatırlıyorum. Şuradan da bu tuşa basarak da cihazı başlatabiliyoruz ama bu eski modellerde başlat beklet özelliği olmuyor. Yani sadece bir bastığınızda cihaz çalışıyor. Eğer bir çamaşır eklemek isterseniz de cihazı illa şu şekilde kapatmanız lazım. Yoksa başka türlü yani başlat beklet hani cihazı durduramıyorsunuz. Kısaca böyleydi. Şöyle bir enerji etiketi var. Onu da hızlıca göstereyim sizlere. Bosch W O W F O iki bin iki yüz altmış bir T R A sınıfında bir cihaz. Şöyle enerji harcaması, enerji bin bir buçuk kilowattlık. Şöyle yıkama verimi A, sıkma verimi C. Şöyle zaten bin yüz devirlik bir cihaz. Zaten W F L iki bin altmıştan ayıran bir özelliği de bu cihazın bin yüz devir olması. W F L iki bin altmış bin devir bir cihazdı diye hatırlıyorum. Şöyle zaten altı kilo su, ne kadar su harcadığı da kırk dokuz litrelik bir su harcıyor. Kapağına gelirsek şöyle cihaz dostlar altı kilo. Şurası böyle gri renk. Açılış kapanış hissiyatları da gayet güzel. Şuraya gelirsek şuradan cihazın bilgi etiketini görüyorsunuz. Şurada da üretim tarihine yer verilmiş. Onu da yazarım yine. Şöyle bir kazanı var. Yalnız kazanı da bana sessiz geldi. Şöyle bir kazanı var. Kazanın yine çevrilmesi bana sessiz geldi. Şöyle yine şimdiki Bosch'larda yok bu tabi ama o zamanlardaki Max'larda ve Swamat'larda bu vardı. Böyle normal hani klasik bir körük var. Şuraya da aa, buna şimdi dikkat ettim. Buradan da çamaşır ıslatmak için o hani şimdiki Bosch'larda olur ya böyle B S grubunda görürüz bunu. Çamaşır ıslatmak için bir tane su girişi yer verilmiş. Bu yine muhtemelen ön yıkama kısmına bağlı bir, e, su girişidir diye tahmin ediyorum. Hani ön yıkama kısmından su gelirse eğer bu kısımdan da kazana su aktarılıyor diye tahmin ediyorum şimdiki modellerdeki gibi. Bunu yeni görmüştüm. Bu özellik benim hoşuma gitti. Bu özellik W F L iki bin altmışta yoktu. Onun gibi öyle dümdüz bir körüktü ama bunda bu su girişi var. Bu ayrıca su jeti falan değil. Onu karıştırmayın yani su jeti değil maalesef. Kazan dediğim gibi genişliğini de beğendim. altı kiloluk bir cihaza göre gayet iyi.
Şöyle bir pompa kısmını göstereyim. Şuradan e, içindeki varsa pislikleri tahliye edebiliyorsunuz. Şuradan da böyle açarak her makinede olduğu gibi suyu tahliye edebiliyorsunuz. Bu şekilde hızlı geçiyorum yine cihazı. O kadar hakkında dediğim gibi aniden gördüm. Spontane bir şekilde sizlerle paylaşmak istedim bu cihazı. Kısaca böyleydi yani. Diğer bilgilerini artık bulursam sizlere eklerim. Kısaca cihaz bu şekildeydi. Ayrıca size arkada gösterebilirsem enerji, daha doğrusu ürünün kendi bilgi etiketini de göstereyim. Şöyle bir bilgi etiketi var dostlar. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama artık görebildiğiniz kadar burada herhangi bir tabi cihazın üretim yeri yine yazılmamış. Artık neresi bilmiyorum. Almanya değildir muhtemelen, bilmiyorum yani tahminimce ama bilenler varsa yoruma yazsın. Kısaca Bosch Maxx videosu da dostlar bu şekildeydi. Dediğim gibi aniden gördüm. Hani öyle ürün hakkında çok fazla bilgi sahibi değilim. Yani internetten bu cihazla ilgili bir araştırma yapacağım. Ona göre size yazarım. Videonun editinde yani. Öyle de gördüm ve sizlerle paylaşmak istedim bu cihazı. Hoşuma gitti. Özellikleri falan gayet zamanına göre iyi duruyor. Kısaca böyle bir cihaz bu da. Şöyle göstereyim size de. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın.